Mobilyadan tekstile, gıdadan inşaata, ara eleman, usta krizi sürüyor. Marangozlar, kaynakçılar, garsonlar mumla aranıyor. Bir demir ustasının maaşı mühendisi geçti ama o maaşı kabul edip çalışan yok. İşte İşkur'un şaşkınlık yaratan son verileri.
beş altı aydır eleman sıkıntısı çekiyoruz.
Mesela bir tesisatçı yetişse, bir döşemeci yetişse, bir marangoz yetişse kazançları da çok iyi.
Tekstilde lazım, konfeksiyonda lazım.
on tane adam yetiştirdim. Fakat şunu da yetiştiremiyoruz. Çırak yok yani.
Ne usta kaldı ne de ara eleman var. Birçok sektör iş yapamaz hale geldi.
Montaj elemanı ve taşıma elemanı. İkisine de çok ihtiyaç var.
İşkur geçen ayın verilerini açıkladı. En büyük eleman açığı imalat sektöründe.
Zaten fabrikalar bir şekilde imal ediyor. elli bin tane fabrika var. İmal edilen malı işleyecek usta yok. Yani sıkıntı orada.
Eylül iki bin yirmi dört istatistik raporuna göre imalat sektörü